Savaşa çıkan bir zat, yolda ticaret maksadıyla bir düzine çuval alır. Rüyasında iki meleğin karşılıklı olarak konuştuklarını görür. Biri diğerine, falan kişiyi mücahit, falanı da harp firarisi, filan şahsı da riyakar, beni göstererek bunu da tacir olarak kaydet dedi. Bunu duyunca ben hemen itiraz ettim ve dedim ki, Allah Allah, olmaz böyle şey. Ben ticaret gayesiyle değil, Allah yolunda sırf ilahi kelimetullah için savaşa çıkmış bir insanım. Nasıl olur da hakkımda böyle bir kanaat besleyebilirsiniz ve beni tüccar olarak deftere kaydedersiniz? Sen Allah rızası için değil, sırf ticaret maksadıyla harbe çıktın. Bugün yolda ucuz çuvalları görünce ticaret gayesini güderek derhal onlardan bir düzine